Bugün size çok dikkatli konuşulması gereken ama bilim dünyasının uzun süredir incelediği bir konuyu anlatacağım. Huş ağacı ve içeriğindeki bazı biyoaktif maddeler. Bakın, huş ağacının kabuğunda ve özünde bulunan betulin ve betulinik asit adlı bileşikler laboratuvar çalışmalarında özellikle tümör hücreleri üzerinde baskılayıcı etkiler göstermiştir. Bu maddeler kanser hücresinin enerji üretimini zorlaştırır ve bazı hücrelerde apoptoz yani programlı hücre ölümünü tetikleyebilir. Altını çiziyorum, bu etkiler daha çok deneysel ve preklinik çalışmalarda gösterilmiştir. Yani bilimsel olarak umut vadeden ama tedavinin yerine geçen bir durumdan söz etmiyoruz. Ancak şu gerçek, kanser hücresi neyi sever? Kontrolsüz çoğalmayı. Huş ağacından elde edilen bu maddeler ne yapıyor? Bu kontrolsüzlüğe frene basıyor. Özellikle bazı solid tümör modellerinde betulinik asidin tümör hacminde küçülme ile ilişkili olabileceği gösterilmiştir. Bu yüzden huş ağacı tamamlayıcı ve destekleyici yaklaşımlar içinde araştırılan önemli doğal kaynaklardan biridir. Ama burada çok netim. Bitkisel diye masum sanmayacaksınız. Kulaktan dolma bilgiyle kullanmayacaksınız. Bilimsel rehberlik olmadan asla. Ben hep şunu söylüyorum. Kanserle mücadelede umut satılmaz. Bilgi paylaşılır. Huş ağacı mucize değildir ama bilimin dikkatle izlediği bir alandır.